Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. yirmi beş Temmuz'da açıklanan son yirmi dört saatlik verilere göre on dört bin iki yüz otuz yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı ise elli beş olarak kayıtlara geçti. Son yirmi dört saatte tedavisi tamamlanan beş bin iki yüz on bir hasta taburcu olurken bugünkü test sayısı iki yüz yirmi üç bin sekiz yüz otuz yediye yükseldi. Haberin detaylarına geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Günlük koronavirüs tablosunu sosyal medya hesabından paylaşan Bakan Koca, tedbirli olmaz ve aşı olmazsak salgını durdurmak çok uzun sürebilir. Ödediğimiz bedelleri, kaybettiğimiz sevdiklerimizi düşünün ve aşınızı olun ifadelerini kullandı. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda aşılama verilerine değer verildi. En az bir doz aşı olmuş on sekiz yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de birinci doz aşılama oranı ortalama yüzde altmış üç nokta altmış bir oldu. İkinci doz ortalaması yüzde otuz altı nokta seksen olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşısını yaptıran vatandaş sayısı toplamda altmış altı milyon yüz kırk iki bin sekiz yüz dörde yükseldi. Sağlık Bakanlığı aşılama yapılan tekil kişi sayısını da paylaştı. Buna göre Türkiye'de otuz dokuz milyon dört yüz seksen iki bin yedi yüz doksan altı kişi ilk doz aşısını yaptırdı. İkinci doz aşı yaptıranların sayısı yirmi iki milyon sekiz yüz kırk bin beş yüz doksan bir olarak kayıtlara geçerken yeni başlayan üçüncü doz uygulamasında üç milyon sekiz yüz on dokuz bin dört yüz on yedi kişiye aşı yapıldı. Öte yandan dün ülkemizde koronavirüs nedeniyle elli sekiz kişi hayatını kaybederken on iki bin üç yüz seksen bir de yeni vaka tespit edilmişti. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıklı kalın.